Evet gençler, yavaş yavaş başlayalım suflemizin yapımına. Lesson 1.
Me.
2 tane yumurta.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Löp löp yapıyor 2 tane yumurta.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip and go and get an x-ray.
Şu bir.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Şu da buçuğu. 1,5 çay bardağı şeker kullanıyorsun.
See here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, all I want.
Ondan sonra şekerli vanilin kullanıyorsun. Şekerli vanilin kullanmasındaki amaç da yumurtadaki kokuyu almak. Şekerli vanilin kullanırsanız yumurtadaki kokuyu alıyor gençler.
Yeah, I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
Şimdi geldik bunları.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each. Late at night, not okay. All I want, and I pray, are some better days.
Şimdi
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe living life every day, late at night, not okay.
2 çay bardağı un.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
2 çay bardağı un. Aleykümselam. Alihan hoş geldin. Bir tane kabartma tozu. Altın değerinde altın. Bir çay bardağı da koyalım. Bir çay bardağı sıvı yağ.
Bir çay bardağı da süt. Bunları koyduk. Tepeleme olarak 2 çay kaşığı, 2 yemek kaşığı kakao. Tepeleme olacakmış. 2 yemek kaşığı anca çıkar zaten. Tamam, 2 yemek kaşığı kakao. Şimdi bu aks şöyle. Şimdi baştan alalım. 2 tane yumurta, 1,5 su bardağı şeker. Bunu karıştırıyoruz. İçine bir tane de şekerli vanilya atıyoruz. Vanilyanın amacı, şekerli olmasının amacı yumurtanın kokusunu alması. Güzelce çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Ondan sonra çırpılmış harcın içine 2 çay bardağı un, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Kabartma tozu ilave ediyoruz. Bir paket. Tepeleme dolacak şekilde 2 yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Ondan sonra güzelce hepsini çırpıyoruz, harmanlıyoruz. Ondan sonra kettle'da bir yerde suyu ısıtıyoruz. Bakın şimdi. Suyu kettle'da ısıtacağız. Şu tencerenin içine suflemizi yerleştireceğiz. Ama koyduktan sonra mı yerleştirsek? Neyse, dursun bakalım da ona karar veririz. <clears throat> Öğrendiniz mi? Var mı sormak istediğiniz, ben burayı kaçırdım diyen? Hemen anlatabilirim tekrardan. Kahvemden de yudumlayayım bu arada.
Yarıya gelecek kadar dolduruyoruz gençler. Anladınız mı? İçine birer tane çikolata koyuyoruz. Çikolata da bitter çikolata gençler. Birer tane çikolata koyuyoruz. Ondan sonra kalanı üzerine ilave ediyoruz. Az bir şey daha. Çikolata kapanacak şekilde.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Kalan harcı da şöyle şey yapın ki
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
harç kalmasın.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
İnsan direkt yiyesi geliyor.
go, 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 go,
Daha sonra bunları ocağın üstüne koyuyoruz, tamam mı? Bakın ocağın üstüne koyuyoruz. Kaynar su tabakların yarısına gelecek şekilde olacak.
go. You got a mind, but even that could change.
Becerebilirsem koymayı.
Gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A.
Şimdi birini kaldırayım şuradan.
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
Orta ateşte
And even when you feel low, even when you feel slow, you can still go.
kapağı açık şekilde 3 dakika.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.
Orta ateşte kapağı açık şekilde 3 dakika pişiriyoruz. Ondan sonra kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra 7 dakika bekliyoruz. 3 dakika olunca bana haber verin hemen. 3 dakika oldu. Kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattığımız şekilde 7 dakikada böyle pişecek.
Size göstereceğim şimdi sonucu. Çok güzel şekilde kabardılar. Cupcake'lerimizin manzarası. Bakalım lezzeti nasıl olacak. Rabia hoş geldin. Getirir misin Çağla?
Yok.
Fotoğrafını çekeceğim çünkü. Al bakalım. İlk açılışı sen yap.
Hmm. Püflemeden.
Şöyle yakın gel. Ortasını şey yaparken kameraları göster bakayım nasıl olacak.
Hı.
Yukarı çık, yukarı şuraya doğru. Şimdi bir aç bakayım şöyle.
Biraz daha yukarı tut. Yukarı tut. Daha ne kadar?
Açsana şunun şifresini.
Sen şuradan tutsana telefonu.
Ha iyi iyi tamam.
Şöyle.
Geldikten sonra şey yaparsın. Fotoğrafını çekeceğim.
Hmm.
Aynen Ece. Yemekteyiz programı gibi oldu. Ben yemem şimdi. Dilime yapışır o.
Yapışmıyor. Şaka yaptım.
Şunu şey yap.
Açsana şu telefonu anneciğim. Ne kadar sıcak? Oldukça.
Gerçekten güzel olmuş ama.
Ben yemiyorum. Hı hı. Soğuyunca yiyor.
O kadar sıcak değil.
Sıcak yeniyor. Sıcak yeniyor.
Sıcak değil. Yenecek kadar sıcaklıkta. Fırında yapmadım çünkü. Ateşte yaptım. Şimdi kamerasını aç.
Yetti mi şey dört tanesi?
Onu bir getir Demet.
Yiyin yiyin.
Fotoğrafı bana WhatsApp'tan atarsın. Versen şöyle. Al sen de. Al birini sana yaptım. Biri iki, biri sana, biri bana.
Bakalım marifetimize. Belki bir dakika daha durabilirmişti.
Allah Allah.
İyi kızım, ben yiyebildiğime göre.
Sadece üstü şey olmuş. Altı çok çabuk olmuş.
İşte değil mi? Bir iki dakika daha falan durabilirim.
Yaman olmalı. Sen
Gidiyorum.
Nereye gidiyor?
yorum yapsaydın. Ellerine sağlık babacığım, çok güzel olmuş.
Eline sağlık babacığım, çok güzel olmuş.